Merhaba arkadaşlar, hepiniz mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle jalapeno biber turşusu yapacağız. Diğer adıyla Meksika biberi turşusu. Güzelce biberlerimizi yıkadıktan sonra gördüğünüz gibi bu şekilde doğrayacağız. Biberlerimizi bu şekilde halka halka doğradıktan sonra turşumuzun solüsyonunu hazırlıyoruz. Sosunu hazırlayacağım. 8 bardak suyumu ilave ediyorum. Oda sıcaklığında içme suyu olacak. 6 yemek kaşığı silme kaya tuzu, 2 yemek kaşığı silme şeker, 1 tatlı kaşığı limon tuzu. 4 su bardağı elma sirkesi, isterseniz üzüm sirkesi de ilave edebilirsiniz. Ev yapımı sirke olması önemli. İlave ediyoruz. Daha sonra kavanozun kapağını kapatıp bir gün bekletiyoruz. Vakumlanıyor zaten. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Başka bir pratik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni takip etmeyi unutmayın. Videomu beğendiyseniz memnun olurum.